Evet. Hop. Bravo. Böyle bacaklar. Hop. Evet. Güzel. Hop. Değişik şeyler döner vuruşlar bu. Evet. Bravo. Hop. Bravo. Evet. Hop. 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 Bravo. Evet. Hop. Güzel.
Üç branşta milli sporcuyum. Kickbox, Muay Thai, Wushu branşlarında milli sporcuyum. Kickbox branşında hem dünya hem Avrupa şampiyonuyum. Ayrıca Türkiye şampiyonluklarım var. Muay Thai branşında dünya şampiyonuyum ve Türkiye şampiyonluklarım var. Wushu branşında Türkiye ve Balkan şampiyonluklarım var. iki bin yirmi beş yılında startı verdik. Ee, İlk Türkiye şampiyonasına Antalya'da katıldım. Ee, gençlerden büyükler kategorisine geçtim. Yani bayağı bir zorlu bir mücadele oldu benim için. Ee, ve daha önceden yarıştığım kilogramda, e, sürekli milli takıma giden bir sporcuyla dövüştüm. Bayağı zorlu bir maç geçti. Şükürler olsun üç sıfır galibiyetle kazandık. Yani ilk büyükler Türkiye şampiyonunda ilk, e, deneyimimde Türkiye şampiyonluğuyla kapattım. Ve bir Türkiye şampiyonam daha var ve o Türkiye şampiyonasını da geçersem eğer inşallah, e, Dubai'de yapılacak olan Kickbox Dünya Şampiyonası'nda kot alacağım. Ayrıyetten, e, iki hafta sonra Wushu Türkiye Şampiyonası var. Ve bu Türkiye Şampiyonası'nda, e, şampiyonluk nasip olursa eğer, e, Brezilya'da yapılan Wushu Dünya Şampiyonası'na katılmaya çalışacağım inşallah. E, ve ondan sonra Muay Thai branşı tek geliyor. Muay Thai'de de bölge şampiyonası ve Türkiye şampiyonası var. Bu iki şampiyonada da, e, eğer şampiyon olursam Muay Thai'nin dünya şampiyonası bu sene ülkemizde yapılıyor, Kapadokya'da ve ona hak kazanmaya çalışacağım inşallah. Şu anlık kariyerimiz böyle ilerliyor. Hedefimiz şu an inşallah ilk başta kickbox olmak üzere dünya şampiyonluklarını, yani büyükler kategorisinde de dünya şampiyonluklarını Kastamonu'muza, ülkemize getirmek istiyorum. Nasıl iki bin yirmi dört yılında, e, ülkemizi, İstiklal Marşımızı göklere çektiğim gibi bu senede inşallah İstiklal Marşımızı tü-, tüm dünyaya dinletmeyi hedefliyorum. Vatanım ve milletim için her zaman savaşmaya hazırım.
Vatana, millete sağlam sporcular yetiştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de Hamza Eren Göksu'dur. Kendisi iki kez dünya şampiyonu, bir kez Avrupa şampiyonluğu mevcut. O, e, ondan fazla Türkiye şampiyonluğu var. Aynı zamanda Balkan şampiyonluğu, Dünya Kupa şampiyonlukları saymakla bitmeyecek derecede dereceler elde etmişiz. Şimdi kendisiyle yeni hedefler için mücadele veriyoruz. Yeni çalışmalar, yeni tarz sistemlerle çalışmalar yapıyoruz. Ee, hedeflerimiz yine e, Hamza'yı, ülkemizi, bayrağımızı e, dünya arenalarında tanıtmak ve üst düzeye çıkartmaktır. E, günde çift idmanla idman yapıyoruz, sabah akşam. E, yaz döneminde dinlenme modundayken tek idman, fiziki olarak da yapıyorduk. Şimdi e, maçlarımızın, liglerimizin tarihleri belli oldu. Formu kaybetmemek için çift idman yapıyoruz. İdmanlarımız ağır düzeyde oluyor. Başka illere, partnerlere gidiyoruz. Sporcularımızın daha iyi gelişebilmesi için. İnancımız yüksek. Hamza'ya biz her zaman inandık. Onun yanında diğer sporcularımız da aynı şekilde. Ve Hamza bu sene büyüklerde ilk senesiydi. Ve ilk büyüklerde ilk senesi olmasına rağmen o kilonun sahibini yenerek Türkiye şampiyonu olmuştur. Ee, savaşımız hala devam ediyor. İnşallah sesimizi Dubai'de duyuracağız. Onun arka sıra wushu branşında da Brezilya'da dünya şampiyonası var. Onu da hedefliyoruz. İnşallah Brezilya'da da sesimizi getirmeye başlayacağız.